Şu pandaların tatlılığına bak. Ama neden bu kadar azlar?
Evet, çok tatlılar. Çünkü maalesef insanlar canice öldürüyorlar.
Bu çok kötü bir durum. Peki neden böyle yapıyorlar?
Onların kürklerini almak için yapıyorlar. Çevremizde buna örnek daha birçok hayvan var.
Peki hangileri var?
Mesela kar leoparı, kutup ayıları, deri sırtlı deniz kaplumbağası, Java gergedanı.
Ne kadar fazla isim saydın. Buna bir an önce dur demeliyiz.
Evet, ben de katılıyorum. Yoksa hem dünya hem de tüm canlılar yok olacak.
Nesli tükenmekte olan hayvanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Onları üzülüyorum aslında. Avcılar onları avlıyorlar ve ülkemizde, dünyamızda hayvanlarımız tükeniyor maalesef. Peki sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben de üzülüyorum aslında. Keşke hiç olmasa bu tür avlanmalar ama oluyor.
Hayvanlarımız gittikçe tükeniyor. Böylece dünyamızda yavaş yavaş tükenecek ve bunu düşünmek bile çok kötü.
Keşke bunu engelleyebilseydik. Hem hayvanlarımız hem de dünyamız tükenmezdi.
Evet çocuklar, bugünkü ödevimiz nesli tükenmiş veya tükenmekte olan hayvanların tükenme sebeplerini araştırmak. Yarın da bu duruma karşı bulduğunuz çözümleri dinleyeceğim. İyi günler.
Tamam öğretmenim. İyi günler. Ama burada hayvanların nesillerinin tükenmesinde avcıların büyük rol oynadığı yazıyor. Benim babam da avcı. Acaba o da böyle yapıyor mu? Hemen babama sormalıyım. Baba, ödevimi araştırırken hayvanların neslinin tükenmesine avlanmanın etki ettiğini öğrendim. Bu doğru mu?
Evet kızım, maalesef doğru. Aşırı avlanma ve zamanında avlanmamak bu gibi sorunlar doğurabiliyor.
Peki baba, sen de böyle yapıyor musun?
Hayır kızım, ben avlanmak için belgemi aldım. Zamanında ve yeteri kadar avlanma yapıyorum. Bence herkes böyle yapmalı.
Tamam baba, teşekkür ederim.
Rica ederim kızım.
Evet çocuklar, şimdi Azra'nın araştırmasını dinleyeceğiz.
Benim araştırmama göre hayvanların nesillerinin tükenmesine en büyük rollerden biri de avlanmakmış. Maalesef yeteri ve zamanında avlanma yapmayan avcılar hayvanların soyunu tüketiyormuş.
Evet Azra, doğru söylüyorsun. Peki buna bir çözüm düşündün mü?
Evet öğretmenim, düşündüm. Benim düşündüğüm çare şu. Şimdiki neslin çocukları olan biz en çok teknolojide vakit geçiriyoruz. Eğer web sitelerine avlanma hakkında bilinçlendirici yazılar atarsak ya da sosyal medyada bu konu hakkında tartışmalar açarsak bu nesli bilgilendiririz. E çocuklar da yetişkinlere bu bilgileri iletirse hayvanların nesillerini korumada yardımcı olabiliriz.
Evet Azra, çok güzel bir araştırma yapmışsın. Teşekkür ederim.
Rica ederim öğretmenim.